Evet arkadaşlar, burası da Doğancı Köyü'nün biraz daha üst kısımdan görünüşü köyün. Çok güzel bir köy. Bazı evleri gördüğünüz gibi restore etmişler. Taş ev olarak yapıyorlar. Arkadaşlar burası köyün merkezi ve şurada sağ tarafta yine böyle binalar var. Hatta şurada köprü var. Köprünün altından kışın suların aktığını söylüyorlar. Dere yani. Şöyle gördüğünüz gibi şu karşıdaki binanın altından dere geçiyor. Çok güzel bir yapı yapmışlar. Şu anda su yok. Kurumuş durumda. Ama kışın su geliyormuş buradan. Su akıyormuş. Şöyle sokaklarında geziyoruz. Güzel ve temiz bir köy arkadaşlar. Biraz önce de gösterdiğim gibi birçok e, ne var? Restore edilmiş binalar var. Taş ev olarak tekrar restore ediliyor binalar. Gelip görmek isteyen arkadaşlar olurlarsa tavsiye ederiz tabii ki. Birazdan muhtarla da görüşüp köyün hakkında bilgi de almaya çalışacağız. Köyün sokaklarını size gezdirmeye çalışıyoruz. Yeşillik ve güzel bir köy. Biraz önce gösterdiğim derenin üst tarafındayız mesela şu anda. Şuradan dere geçiyor demiştim. Yine şurada bir taş ev var gördüğünüz gibi. Buraya böyle karşıdan karşıya geçmek için, yaya olarak geçmek için bir köprü yapmışlar. Buradan böyle karşıdaki evlere geçebiliyorsunuz. Tabii şu anda derede su olmadığı için herhangi bir sıkıntı yok ama yine de zemin olarak yüksekte olduğu için mecburen köprü yapmışlar.
Evet arkadaşlar, şimdi de Doğancı Köyümüzün e, muhtarıyla konuşacağız. Köyün hakkında bilgiler almaya çalışacağız inşallah. Köy bizim gördüğümüz kadarıyla güzel bir köy. E, bildiğimiz kadarıyla size anlatmaya çalıştık biraz önce. Köy hakkındaki detaylı bilgiyi inşallah muhtarımızdan almaya çalışacağız. Muhtarım, e, köyün hakkındaki detaylı bilgiyi artık sizden alalım.
Tabii ki. Öncelikle e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, ben Doğancı Köyü Muhtarı Feridun Tufan. Köyümüz yaklaşık yedi yüz yıla tekabül ediyor. Eski mezar taşlarına bakarsak, daha önceki e, en son mezar, baktığımız mezar taşına bakarsak yedi yüz tarihi, tarihi yedi yüze dayanıyor. Fakat daha öncesi de var. Çünkü bizim köyümüz şurada yukarıdaymış. Bu
Evet, benim de öğrendiğim kadarıyla yukarıda da varmış.
Evet, yukarıdan yukarıdaymış bizim köy ve en son buraya gelmiş, burada kalmış, buraya yerleşilmiş.
Evet.
Ee, yedi yüz e, yani mezar taşına göre bakarsan tarihi yedi yüz diyebiliyoruz biz. Ama daha evveliyatı var. Belki de bin seneye geçecek. Tıpkı
Tabii ki. Şimdi buradaki mezar taşları yedi yüz yıllıksa öbür tarafı daha fazladır yani.
tabii daha fazla diye düşünüyoruz.
Evet.
Ee, buna benzer çamaşırhanemiz vardı. Eskiden bayanlarımız çamaşır yıkardı.
Biraz önce gittik göremedik ama yıkılmış evet.
Gittik, evet, göremedik çünkü olduğu yer yıkılmış. Harabe olduğundan olduğu yer yıkılmış.
Evet.
Aynı zamanda e, bu dere tarafında da bir tane çamaşırımız vardı bizim. Orası da kullanılmaz hale gelmiş. Çok eskiden bayanlar orada sıralan çamaşır yıkılmış. Eskiden çamaşır makinesi, bulaşık makinesi vardı.
Tabii yani. Evet.
Bayanlar sırasından gün e, olarak mesela belirliyormuş aralarında e, çamaşır yıkıyorlarmış. E, ve bu çamaşırlık da daha e, yaklaşık üç sene öncesine kadar ayaktaydı. Ama işte yağmurdur, yağıştır herkene e, yıkılıyor.
Tabii kullanılmayınca zamanla şey oluyor.
Kullanılmaz hale geliyor.
Evet.
Evet, zamanla. E, köyümüzün olduğu yer düzlük bir yer. E, köyümüz hayvancılık, küçükbaş, büyükbaş, e, tarımla uğraşıyor. E, yaklaşık üç beş arkadaşımız var küçükbaştan uğraşan. üç beş arkadaşımız var büyükbaştan uğraşan. E, bunlar sabah akşam sütlerini sağıyorlar. Kooperatif geliyor, sütlerini alıyor, götürüyor gidiyor. Geçimini de bundan sağlıyorlar.
Evet.
E, çiftçilik yapan arkadaşlarımız var. Mısır, darı, pamuk, domates, salatalık, ayçiçeği bunları ekiyorlar. Bunlar da bundan e, tarımdan e, kazançlarını sağlıyorlar.
Aşağı yukarı e, iklim uygun olduğu için neredeyse her türlü ürün yetişiyor, değil mi?
Her türlü ürün yetişiyor. Çünkü iklimi uygun yani.
Evet. Evet.
Yani doğası uygun, iklimi uygun. Yani e, önceden derler, derler diye İstanbul'un taşı toprağı altın ama işte şimdi köylerde artık yani.
Tabii.
Doğancı köyünde taşı toprağı altın yani.
Evet.
Çünkü e, dışarıdan da çok gelenimiz var.
Evet, gördüğüm kadarıyla böyle taş evler yeniden restore edilmiş, yapılmış.
Evet, evet, evet. E, mesela şurada Alev Hanım var. Aslen İstanbullu kendisi. Ayvalık'ta atölyesi vardır. Ressam kendisi aynı zamanda.
Evet.
Çok iyi bir hanımefendi. Oradaki Ayvalık'taki evini, e, atölyesini satıyor, buraya yerleşiyor. Köyümüz bu yönden çok iyi. Dışarıdan gelen, yani sa- satan kişi para da kazanıyor, alan kişi de memnun kalıyor ve buraya yerleşiyor. Ne oluyor? Köy nüfusu kalabalıklaşıyor.
Dışarıdan göç alıyor yani.
Göç alıyor. Dışarıdan göç alıyor. Yani bundan yani millet çok memnun. Köylü de çok memnun. Yabancı kimse yok. Yani hepsi böyle birbirine iç içe kaynaşıyorlar. Gerçekten e, gelen dışarıdan gelenlerden çok memnunuz.
Yani dışarıdan gelmek isteyen, yerleşmek isteyenlere tavsiye ederiz.
Evet. Kapımız açık sonuna kadar. <laughs> İstedikleri zaman gelebilirler.
Evet. Çok teşekkür ederim muhtarım vermiş olduğum bilgiler için.
E, rica ederim, rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İnşallah şimdi yine biz bazı yerleri gezmeye çalışacağız sizin yardımınızla.
Tabii beraber beraber gezeriz, hep beraber gezeriz.
Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. E, geldiğiniz için ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, burası da bir koyun sayası. Maşallah bayağı koyun var. Sizinle paylaşalım dedik. Gördüğünüz gibi. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz Allah'a şükür, sizi sormalı.
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Maşallah koyunlar bayağı var.
Aynen, altı yüz kadar küçükbaş hayvan, hayvancılıkla uğraşıyoruz.
altı yüz kadar var. Bunlar hepsi sağlıyor mu?
Sağmalı, hepsi sağmalı. Sağım oluyor.
Yavrula, yavru
Yavrumuz da var aynı düzeyde altı yüz kadar.
maşallah. Burada hep kapalı alanda mı bakıyor bunlara yoksa?
Yok, açık, meramız geniş.
Meraya salıyorsunuz.
Aynen bir üç bin dekar kadar mera alanımız var.
Oo.
Dışarıda açık besi olarak hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Süt, e, sadece süt mü?
Hem süte hem besiye çalışıyoruz.
Kurbanda satışlarınız var.
Yani aynen kurbanlık satışlarımız oluyor.
Ee, sadece e, süt olarak satışınız mı var yoksa tereyağı, peynir olarak kendiniz üretim yapıyorsunuz mu?
Tereyağı, peynir kendi üretimimiz de var.
Maşallah.
Teyzem kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gelebilir miyim?
Girersin gelirsin.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nereye ektiniz böyle siz?
İyiyiz. Karpuz ektik, salatalık ektik, biber ektik, patlıcan ektik, domates ektik.
Oo, oo, oo. Pırasa mı onlar?
Pırasa ektik.
Ay maşallah çok erken ekmişsin pırasaların kocaman kocaman olmuş.
Kocaman kocaman oldu, erken ektik.
Anam maşallah maşallah çok güzel salatalıklarını döktü mü?
Döktü.
Bakayım mı şöyle bakalım var mı üstlerinde pırasa <laughs> salatalıklarında?
Vardık, var var. Var.
Dikenli salatalık mı normal salatalık mı bunlar?
Normal salatalık.
Bunları sen ektin değil mi buraya? Bu bahçe senin.
Ben kendim ektim.
İyi.
Benim bahçe.
Yeterli oluyordur değil mi bu size yaz boyu teyzem?
Yetiyor, artıyor bile.
Ne güzel. Olsun. Kaç aile yaşıyorsunuz burada?
Üç aile yaşıyor ama bunu ben yaşıyorum. Bir burada ikisi aşağıda yaşıyor evlerde.
İyi. Ama beraber tüketiyorsunuz bu bahçedekilerde de sana.
Ha, beraber tüketiyoruz.
Olsun teyzem. Allah sağlıklı saatle yemeği nasip etsin inşallah.
Amin, sağ ol.
Domatesleri de erimiş karşıdan görünüp duruyor.
Ha, domatesler oluyor gayrı.
Mis. Patlıcanların sanki kara patlıcan.
Ben kara patlıcan.
Pembe patlıcan ekmedin mi?
Ektim var. Beş oldu, bunlar da var.
Var mı? Biz de bizim oralarda çoğunlukla pembe yiyor annemler. Biz pembe patlıcan ekeriz.
Evet.
Böyle kara patlıcan çok sevmezler bizimkiler.
Ha.
Sağ olun teyzem.
Sağ ol.
Ee, teyzelerim burada eskiden çamaşırhane varmış. Toplu çamaşır galiba orada yıkanırmış. Hiç sizler e, o zaman yıkadınız mı oralarda? Katıldınız mı o zamanlara?
Yıkanmaz mı? Kazanın başına biraz saran bir erkek bir de kendi de yıkanıyor bir de daha orada.
Yeterli yeterli. Nereye gideceksin kızım?
Kazan, orada kazanları yerleştiriyordunuz herhalde. Sıcak sular orada oluyordu. Hep birlikte yıkama günü mü belirlenirdi orada?
Yumuşacık böyle yum. Hayır.
Nasıldı?
Nerede odun götürüyordu.
Herkes ayrı. Herkesin ayrı yıkardı öyle mi? Belli bir gün yok muydu yani?
Kazanı götürüyorum. Kuyudan çekiyorum kuyudan.
Suyu. Hmm.
Kuyudan çekiyorum.
Şey var mıydı? Eski tokaç derlerdi. Büyük tahta parçası tokaçla vurulurdu böyle.
Var var. Tokaç da var. Bende birden başka daha iki tane hiç kaybetmedim.
Tokaçla yakıyordurdu. Benim bildiğim öyle hatırlıyorum.
Toplaşlar. Hadi işimiz zordu ki evlerde. Hiç iyiler, evlerde su var da hiç
Baş tokacı.
Evet, evet.
evler iyi gari.
Evet.
<laughs>
Derelere giderdik, öküz arabasından götürürler giderdik.
Aha Gökfidan dere, şurada dere var.
Silkerlerdi. Derelerde yıkardık çamaşırlarımızı.
Koyun fidan dikerdik.
Ya.
Fidanı sulayardım.
Ya.
Bir de tütün dikmeye gittik. Koyun altını süper.
Çocuk olur çocuğa bak, sırtına çocuğu sar, çocuğu götür
Çocuğa bak.
Kız oğlanlar kasılıyor.
yanında.
Bakalım bir de oğlan oluyordu o zaman görerdim ben sizi.
Ya ya.
Ya.
Hmm. Eskiden ne kadar zahmetliydi.
Çok zebillik çektik.
Zahmetli ya.
Çok zahmetliydi.
Yine de hayatımızda memnunduk kızım.
İnsan mutluydu ama değil mi? Yani o yaşanılan şeyler insanı mutlu ediyordu bence.
İş insana bir şey yapmıyor. Üzüntüler, insan üzüntüler şeyler berbat ediyor.
Evet, evet.
Ölümler geliyor bak ara yerlere.
Allah'ıma şükür, şükür Allah'ıma.
Ya.
Ya.
Bir kere de, de bin kere şükür. Bir kere.
Yaptığınız o emeklerle kaçar tane çocuk büyüttünüz, torunlar büyüttünüz.
Allah bereket versin. Bereket olacak.
Yani ne kendinize ait baktığınız zaman bir sürü nimetti hepsi.
Ya. Yedi tane torun büyüttüm kızım. Yedi tane torun büyüttüm.
Evet, evet, evet.
Ya.
Evet.
Şimdi bakalım harman nasıl dövülecek, nasıl ayrı katılacak bakalım bilemem ama.
Evet.
Düven nasıl koşulacak, öküz nasıl koşulacak?
Şu an yeni nesil onların hiçbirini bilmez.
İmkanı yok. Bunları hep yaptık.
Hiçbirini bilmez. Evet, evet teyze.
Hep dövdük, soğurduk, yumduk, arabalan saman gittik, damlara koyduk buralara.
Ya, ya. O samanı bile taşırken, balya yapılırken o omuzlardaki yanan insan nasıl
Şimdi her yere kurudu, yok galiba bir şey.
Eskiden balyan vardı kızım, hadi elde, elde pırpır saman elde
yanardı değil mi? Ne biçim yanıyordu insan?
Buralara kadar çamurun içine su suladık.
dövüyordu.
Ya,
Ee,
Akşama çıkardık.
dizmelerle.
patlıyor yollar, otu verdik önüne. Buradan kapatırdı çoğuşla, ondan sonra kalk verdik.
Evet.
Su seperdim, ayağımızda muşamba gibi oldu.
Evet, evet, evet.
Kanada
Yani öyle her güzelliğin bir illa zahmeti oluyor karşısında.
Ben sana söylerim sana.
Ne yapacaksın teyzeciğim?
Allah sağlık versin, ne yapar?
Amin. Allah sağlık sıhhatten ayırmasın.
Yatırıp da kapıya baktırmasın.
Kendi işinizi kendiniz görebilecek şekilde olun. Hani Allah kapıya baktırmasın.
Şikayetim yok, kimseden de şikayetim yok.
Gerçekten. Akıl deryasından etmesin Rabbim. En önemlisi onlar zaten de. Hani Allah aklımızı elinden almasın inşallah.
İşte onu üzülüyorum kızım. Aklımızı almasın Allah diyor.
Almasın, almasın.
Akıl gittin mi iş, iş kötü.
Kendi işini gör. Hani en azından ihtiyacını görecek kadar yürüyebilmek bile çok büyük bir nimet.
Hasta oldum mu götürürler doktora, hiç bırakmazlar.
Hani Allah düşürmesin elden ayaktan. Allah razı olsun. Ne güzel. Hayırlı evlatlar yetiştirilmiş. Ne güzel.
Ya ya.
Ne güzel. Ne ekiyorsunuz burada teyzem? Tarlalarda neler yetiştiriyorsunuz?
Pamuk ekiyoruz.
Heh.
Mısır ekiyoruz.
Tamam.
Domates ekiyoruz ama domates de bu sene olmayacak diyorlar. E Allah ne verse onu alır insanlar da ne yapsınlar?
Olsun, olsun. Rabbim vardır. Onun bir bereketini verir Rabbim inşallah.
Evet evet.
Hayvancılık da var burada.
Va va hayvan çok. Koyunumuz da var, ineğimiz de var, keçimiz de var, oğlaklarımız çok güzel.
Oo, size teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, Doğancı Köyü'nü gezmeye devam ediyoruz. Köyde e, aşağı yukarı dört tane de böyle tarihi kuyular olduğunu söyledi abilerimiz. Sezai abimizden de bu kuyular hakkında bilgi almaya çalışacağız inşallah. Sezai abi, kaç yıllıktır bu kuyular?
Ee, bu kuyular bir kısmının tarihi belli. Yani altmış yıllık, yetmiş yıllık civarında ama e, iki tanesi daha eskiye dayanıyor. Ondan sonra bu kuyuların da hepsinin isimleri var.
Öyle mi?
Şimdi tabii bu kuyuları kimler yaptırdıysa o kişilerin isimleri verilmiş.
Anladım.
Mesela şu görmüş olduğumuz kuyu Adem kuyu. Burada Adem e, dayı isminde bir dedemiz yaptırmış, onun ismi verilmiş. Mesela şu kuyu Hüseyin kuyu. Yine köyümüzde yaşayan bir Hüseyin amca buraya kuyu yaptırmış. Bununla eskiden hayır mahiyetinde, hayır olsun, insanlar içme sularını karşılasın diye yapılmış olan kuyular.
Anladım.
Tabii o zamanları böyle şebeke suları yok.
Tabii ki.
Sondaj kuyuları yok. Tamamen doğal ortamda olan sulardan insanlar faydalanıyor. İşte kuyu su, suları. Bunlar da e, normal işte yağmur sularının süzülmesinden mesela toplanmış olan sular yani. E, belirli bir şeyi de yok yani. Geliri de yok yani. Gelir de yok. İşte bunlar tükeninceye kadar bir şekilde insanlar idare etmişler yani.
Anladım.
Bu şekilde. Şurada bir kuyumuz var. Bu da rahmetli yengem vardı. Vefat etti, amcam onun adına, onun hatırasına, onun hayrı olsun diye buraya kuyu kazdırdı.
Hı hı.
İsmi de Mediha Kuyu.
Anladım. Medya kuyu.
Evet. Mediha yengemin anısına yapıldı o.
Hı hı. Anladım.
En son kazılan kuyu bu.
Anladım.
Bu bölgede.
Diğerleri daha eski.
Onlar çok, hele hele şu deveci kuyu. Bunu mesela bunun ismi falan bilinmiyor. Sadece deveci kuyu. Yani demek ki o kişi devecilik yapıyordu. O yaptırmış, ismi de büyük ihtimalle oradan geliyor yani.
Evet.
Ve bu kuyuların her birinin suyunun tadı farklıdır. Bu kuyuların bir de öyle bir özelliği var. Mesela bu neye dayanıyor?
Neye dayanıyor bu?
Büyük ihtimalle e, şu toprak yapısına alakalı.
Anladım.
Şimdi mesela burada en çok sevilen, e, suyu sevilen kuyulardan birisi Deveci kuyudur. İkincisi Hüseyin kuyudur.
Anladım.
Öbürkü diğer iki kuyuya göre onların su e, tadı daha farklıdır yani.
Hı hı.
Daha lezzetlidir. Onlar tercih edilir.
Tabii artık kullanılmadığı için de
Tabii kullanılmadığı için evet, örümcekler yuva yapmış. Ama Yani şu kuyunun e, şu kuyunun zemini gözükmüyor şu anda.
Bayağı derin maşallah ya. Evet, görünmüyor.
Yani bunun e, tahminim yirmi metrenin üzerinde bir derinliği var bunun. Bu kuyunun.
Maşallah bayağı yüksek.
Çok derin bir kuyu bu. Tabii o günkü şartlarda bunlar bir şekilde kazılmış. Tabii elle kazılmış bunlar.
Evet.
Herhangi bir makine, herhangi bir e, teknolojik bir şey kullanılmamış.
Yani tabii.
Tamamen elle, insan gücünden kazılmış.
Evet.
İnsanlar bu kuyulardan su ihtiyacını karşılamış.
Ama şu anda e, şebeke suyu var burada.
Şu anda şebeke suyu mevcut. Halen onu kullanıyoruz. Şu anda derin kuyu sondajla faaliyette.
Tabii.
Benim bahsettiğim yıllarda elektrik yok. Yani yeraltı suyu, sondaj suyu olsa bile elektrik yok.
Yani
Zaten onu çıkarma şansın da yok yani.
tabii ki. Yani. Yani aslında daha önceden burada su varmış ama tabii ki e, elektrik ya da buna benzer bir şey olmadığı için, çıkarılamadığı için kuyu yöntemine gidilmiş.
Bu sular çıkarılmamış. Evet, aynen öyle.
Ama şimdi artık
Ve bunlar tamamen toplama su. Şimdi yağmur, mesela kış yağmurları, e, bahar yağmurlarının etkisinden bu kuyular hemen hemen ağıza yakın bir bölüme kadar dop dolu doluyor.
hı hı, bayağı doluyor yani.
Tabii bayağı doluyor.
Maşallah.
Yani zaman zaman biz bunları hiç ip kullanmadan elimizle böyle kovayla içinden su alabilirdik yani.
Anladım. Oo,
Şu kuyu değil de şu aşağıdaki kuyulardan o hareketi yapardık.
anladım.
Ha, bu daha derin olduğu için bu mecburen ip kullanılıyordu.
Tabii.
E, tabii bu kullanışta zaman tabii zamanla düşüyor yani su seviyesi aşağı.
Tabii ki kesinlikle yani.
Ondan sonra iple çekiliyor. Tabii yaz döneminde artık bunlar kuruyor tamamen.
Hiç kalmıyor.
Hiç kalmıyor içinde su. Ondan sonra ovalardaki mevcut olan tulumbalara.
Tabii.
İnsanlar oradan taşıyor suyu. İçme suyunu da oradan şey yapıyor, temin ediyor, kullanma suyunda.
Anladım.
Herkes ovadan bidonunu, destisini, o zamanlar toprak destiler olurdu.
Evet, eskiden öyleydi.
Ondan sonra hatta şurada ben size gösterecektim onu. Şimdi gösteririm.
Hı hı.
Böyle kırılmış da eski sapları falan orada mevcuttu yani.
Anladım. Hala kalıntılar var yani.
Halen kalıntılar orada mevcut.
Evet.
Ondan sonra akşam üzeri herkes ovadan suyunu getirir. İşte günlük ihtiyacını, temizlik olsun, çamaşırı olsun, bulaşık olsun veya içme suyu olarak o tulumbalan suları kullanılırdı.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.